Ve devam ediyoruz.
Ya boş boş konuşmayın kardeşim.
Baban
Gumball'ı
Ne
Xbox.
seçin.
diyorsunuz ya?
Gumball'la oyna.
Baban Xbox. Baban Xbox. Bak işte bu boss fight.
Rahat dur.
Onların 3 kişiler. Onları arkadan şey yapacağız.
Ha.
Tagleyeceğiz.
Ama ben bunu ilk zorlanmıştım ilk oynarken bunu ya.
Lan zor çünkü. Bir garip bir
Üçünü.
Ne bu?
şey.
Heh, geldik.
Boss mu bu?
Bu boss bunlar.
Boss sayılıyor bu.
Bunları peşliyorsun.
Bunu 20 saniyede mi ne geçebiliyordun.
Harbi mi?
Ha, kolay ya bu. Sadece bak öyle bir...
Lan.
Haydi. Öyle bir şeyde aralıkta duracaksın ki.
Ben mal. Ben malmışım anladık.
Yok ya oğlum. İlk kez denemede zor, ben de geçemedim. Bir de hep kaçıyorlar ama nereye gittikleri belli.
İlk oyunu işte ben. Ha.
Rastgele değil yani.
Hı. Şey aynen. Aynı Patreon'larda.
Bir de şöyle düşür mesela işte o.
Yavşaklar ya.
Biz nickimizi değiştirecektik.
Bazen kayıyorlar.
Ne oldu?
Bu arada da uçtu.
Nick?
Arkadaşlar değiştirmeyeceğiz.
Ha kanal Nick'i.
Arkadaşlarının.
Rahat dur. Nickine dalarım. Nereye gitti lan bunlar?
Ya nick'i değiştirsek mi diyoruz gençler?
Şuradan mı uçuyorlar?
Mickey Mouse.
Ha aynen oradalar. Rahat durun lan.
Hadi bir şey yapsana ya.
Ulan o kadar kolay değil işte.
Bir de bu sıkıcı ya.
Ne bu kardeşim ya?
Bir de bu sıkıcı. Bu boss fight.
Hani efsane oyundu.
Öyle Uncharted'da ip atmaya, zıplamaya benzemez oğlum bunlar. Zordur. Bilek ister.
Şu an hiçbir şey olmuyor.
Yok ya harbi bu boss fight biraz sıkıcı.
Ha bak bu öldü mesela. Lan! Ha işte bak şöyle bir saçmalık da var. Bunlar ölüyor.
Aşağı düşüyor.
Ama bunların hitbox'ı hala var. Hala bunlara çarpabiliyor.
Öldü mü biri?
Öldü işte.
Birini indir.
Spreyle adam öldürdü.
Ölmüyor da. Ölüyor işte. Buradan alsak
Mış gibi mi yapıyor?
600 saniyemiz var gençler, rahat olun. Babaya güvenin.
Al.
Biraz gez var.
666 yazdı. Şeytanın oyunu bunlar.
Ulan Hover daha iyi ya.
Ah sen de bir git ya.
Hayda.
Hover gerçekten güzel bir oyundu. Onu aslında oynasak tekrar.
İlk şu dümbüğü yakalayabilirsem. Öyle bir şeyde.
Hover'da ne diye sorarsanız bunun online versiyonu.
Ha bunun
Hover harbiden
Ve bedava mı?
online versiyonu falan değil.
şey değil yani. Nasıl desem. Böyle seri değil de işte tek bir bakış. Yarım saat, bir saat çekilecek.
Biri gameplay oynarken çekecek işte.
O bedava mıydı ya?
Yok.
Yok paralıydı.
Belki onu yaparız
Paralı.
15 lira mı?
bir bölümlük öyle.
Evet, bir bölümlük şeyler daha sarar bence. Çeşitli olur hem.
Zaten Hover'da bir şey yok ki oğlum. Aynı görevleri bir kere de 100 kere yapıyor.
Tamam işte öyle 10 dakika çek bırak işte o yüzden zaten bir kereliğine çekeceğiz dedik.
Evet.
Ama şimdi Ocarina of Time öyle
Ona
Neydi abi?
bir şey yapamaz.
bakarsan bunda da bir şey yok yani.
Nasıl bir şey yok lan?
Benim abi çok sevdiğim bir kanal var. Geek the Gecko.
Geek Diego.
Adam.
<laughs>
Aa!
Adam bak o kadar çekmiş ama sadece 500 abone abi. Kadar. Hayat.
Geek the Gecko'ya da selam buradan.
Geek Diego bıraktı ama o yüzden
Yüzde.
Hı.
Ben tanımıyorum lan onu.
ben de tanımıyorum.
Biz de tanıyoruz.
Abi lütfen dön ne olur. Çok ihtiyacımız var.
Ben de tanımıyorum. Yiğit sağ olsun öğrendim. O kim lan harbi?
Cross promotion'ımız var mı?
O bize biz ona o zaman değil mi?
Hadi lan! Bak bu da yok.
Bak şöyle bir arada olacaksın anca öyle.
O bize takacak, biz ona takacak.
Cross Cross promotion.
Orada kontrolör sesi geliyorsa.
Cross promotion da değil bak. Cross promotion da değil. Cross promotion.
Bak Natik doğru söyledi.
Ya şöyle çarpma işte.
Oha abi.
Hadi hadi 500 saniye kaldı.
Dalacağım şimdi sana.
Hadi zamanımız daralıyor hadi.
Zaman daralıyor gençler. Peki ne yap?
Batu kardeşim ben oynasaydım daha iyi oynardım.
Zaman
Ne?
Batu kardeşim diyorum ben oynasam daha iyi oynardım.
Ulan sen hayatında elinde kontrolör tuttun mu?
Adam.
Tuttum.
Sen başka bir şey tutmuş olamazsın.
Kavradın mı?
Oy, oy,
Beyin
hem de siyah tutmuş.
vurdu gol oldu. <laughs> Bir de siyah tutmuş.
ya
<laughs>
Natik bunlar sana niye böyle yükleniyorlar kardeş?
<laughs> Yuh be.
Adamı maymun ettiniz be.
Sen her gün tutuyorsun yani biliyoruz. Biliyoruz yani.
Ben tuttum zaten lan. Doğru söylüyorum gerçekten her gün tutuyorum.
Nasıl oyun be? Kovala kaç be.
Oğlum
Amelelik.
Evet ben de.
bu ne ya? Başım döndü. Hadi yapıyorsan yap şunu ya.
Abi durun lan. Allah Allah.
Oraya git buraya git beynim döndü ya.
Ulan oynuyorum benim, ben şikayet etmiyorum.
Bak
Enen bak.
5
V oynayan ben değilim bak.
Adam orada bak ben.
V oynayan ben değilim.
aynen.
V oynama aşağı düştü.
Enen Enen de beyaz tutuyor kanka.
Hadi lan.
Elinde
Ne yapıyorlar?
Why?
tuttuğun şey, elinde tuttuğun şey belli.
Oyun da feshetti artık.
Elinde tuttuğun şey belli. Beni kızdırma. Çok konuşma.
It was a mistake to come.
Ama şimdi bir dakika. Enen'inki daha uzun tuttu.
Senin ta.
<laughs>
Havada ne çaktı ama.
Harbi başım döndü.
Bak oynayamıyor bak.
Midem bulanıyor abi. Midem bulanıyor abi. Midem bulanıyor.
Harbi bulandı oğlum, bu ne ya? Oğlum bir de yani yayın düşük FPS olduğu için daha kötü oluyor.
Oğlum hayatında oyun mu? Ha? Ulan yayın 30 FPS.
Vay be.
Ne düşük FPS? Jette aldım. Fuck.
Şu an
Oyunun aynısı. Oha, jet aldı.
Ar-
<laughs> Bu kadar kolay oyun.
Arada bir şey oluyor ya.
DJ.
başarılı olmadın ki.
Nasıl başarılı olmadım lan?
Evet.
Bir saat geçti oğlum.
Ulan süre 600 saniye. Nasıl bir saat geçti?
Oo, det, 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 det. O zaman 2
60
Ne diyor oğlum?
saat.
saniye
Ha
Adam bir şey diyor.
işte.
gel. Geldi benim adam.
Bak diyor bak. Yok oldular diyor.
Bu kim? Hellboy'daki adama benziyor.
Şimdi kanalizasyon bölümü mü denk geliyor şey sırada? Bunun aynısını kanalizasyonda da yapıyorduk değil mi?
Öyle boss fight da var.
Ha?
Her yerde yapıyorsun.
Aynısı bunun. Bunun aynısı direkt ha. Hiç farkı yok.
Bak köpeğin beynini yıkamış.
Hiçbirinin farkı yok. Sadece sonunun farkı var.
Ya oğlum şu şartlar altında hem oyun oynuyorum hem laf yiyorum.
Ben sana bir şey mi dedim ya?
Sen değil oğlum.
Bu kim lan?
O da başka bir. O da Yoyo adlı reis.
Jojo mu?
Yoyo.
Yok yok.
Jojo.
Yine Yoyo. Şimdi bu neydi? Ha burası güzel bak. Bak Poison Jam.
Jojo referans.
Bunların hepsinin aslında bir ismi var. Bunlar mesela Poison Jam.
Peki bu düşmanlarımızın amacı nedir?
Bunların herkesin bir bölgesi var.
Bölge.
Yani şey gibi San Andreas, Grove Street, Home, Ballard Street, o tarz şeyler.
Aynen öyle.
Grove Street.
GTA San Andreas.
Oh. List was fuck fuck the thing up.
Biz de YouTube'da San Andreas yayını açalım.
Bak şimdi hayatımda
Efsane San Andreas yayını.
olmaz.
GTA'sa hayal et.
Hadi San Andreas'ı Let's Play yapın bitirin hadi.
Abone ol ismi çıksın.
Var mı o yürek?
Yok.
Ne let's play yapak?
San Andreas.
Vay hareketlere bak.
GTA'sa
Vay.
hava atıyor bize ya.
Oğlum yapmayan mı kaldı be?
Bir abimiz yaptı.
Oğlum hayatında San Andreas mı?
Bir abimiz 100 kere bitirdi zaten oyunu.
Kimmiş o?
Adı T ile başlıyor.
Ha.
Adı T ile başlıyor.
İki tane attı.
Allah'ın belası. Şu an bir şeyin yalakası olan insan. Birinin.
Abi ah ah.
Sallıyordu birilerine.
Diğeri de öyle.
İki tane iki tane T mi?
Öbür T'li de öyle.
Tayfur Terkan.
Yok ya.
Biri Terkan, biri Taloğlu.
Hayır hayır.
Duyduğuma göre Postaşoğlu işten ayrılmış.
Yok lan öyle.
Ya izliyorsa beni DC'den niye banladı? Ben onu şey Merak.
Şu an izliyorsa selam olsun.
<laughs> Bak adam burada üzülmüş.
Tayfun senden nefret etmiyoruz Tayfun.
Ya biz seni harbi seviyorduk da yani niye böyle oldu ya?
Sen gerçekleri söyleyeyim, sen mal bir insan olsun.
Jare'ne sal... Ay pardon abi, isim verdik pardon.
İsim vermeyin arkadaşlar.
<laughs> J ile başlayan arkadaşa sallıyordu.
Lütfen. Lütfen.
<laughs> Anladım abi diye.
<laughs>
Bu arada oyunda niye frame drop girmeye başladı lan?
Anladım.
Yoksa Tayfun'un izleyiciler.
Neyse zaten buraya kadar kimse izlemeyeceği için rahat rahat konuşabiliriz.
Aa!
Harbi buraya kadar artık gelen ya
Hepsini o zaman
Lootluyorum abi.
tanıdıktır ya da maldır.
O lootluyorum abi tayfasına girdi o da.
lootluyorum abi.
Maalesef. Çok sevdiğimiz bir abimizi.
Tayfun.
Mahreyn abi.
Orada frame drop oluyor evet.
Ama çok kötü oldu. Yazık oldu.
Nice.
Abi abi MGS 2 çektiğim için izlenmiyorum.
Nice. Nice.
Bir dakika abi gitmeyin abi. Bir dakika. Bir şey daha göstereceğim. Gitmeyin.
MGS 2 mi çeksek?
Abi chat niye akmıyor?
Oynayın işte.
Muhabbet edeceğim arkadaşlar.
Allah'ın ezi ya.
BG8.
Allah'ın ezi ya.
Nereden nereye işte. Nereden nereye öyle yani.
Ben acıktım ya. Ham ham.
Kaç dakika oldu bu arada video?
Bu video 15 falan olmuştur.
Sen görebiliyor musun?
Çokmuş.
Yo.
Adam olana çok bile.
Hmm.
Lan oyundan nereye geldik? Jet Set Radio'dan Tayfun Erkan'a nasıl geldik?
Ben açıkçası seviyordum ya.
Farklı konu açın dedin işte. Ben sevmiyorum.
Farklı konu. Lan bu arada
Ben sevmiyorum abi, ne yapayım?
evet ben hile yapıyorum.
Tayfun bir hype.
Tayfun bir res. Hatırladınız mı onu?
Ha.
<laughs>
Peki şunu hatırladım mı? Yok abi ben banlamadım. <laughs> Gittim sen.
Siktim sadece.
Abi ben Jet Set Radio'yu almadım. Aldıysam da çok.
Anladıysam da çok geç.
Ben oynamadım. Oğlum onu harbi kim yaptı lan öyle?
Kim yaptıysa <laughs> eline sağlık gerçekten.
Hayır bir de çocuk diyor ki aldıysam da çok geç diyor ama. <laughs> Niye öyle diyor?
Geri vermem.
Almadım, aldıysam da artık çok geç. Ya kabul ediyor yani.
Aldıysam da çok geç ne demek.
Geri vermem.
Evet istiyorsanız burada bitirelim.
Bitirelim ya. Tamam artık.
Bir bölüm daha yap, ondan sonra bitiririz.
Kapat burada, sonra devam ederiz yani.
Ya oğlum sen ne biçim adamsın ya?
Tamam. Size kalmış.
10 dakika video mu olur?
Ne diyorsun lan?
10 dakika olmadı ki, 20 dakika oldu.
Ne 10 dakikası?
Her like Nati'ye bir tokat ya. Hadi.
Ya Natik de hep böyle sallamaya konuşuyor bize ya.
O ne lan?
Ben acıkmıştım ya zaten.
Neyse hadi kapatıyorum hadi. Bay bay hadi.
Bu arada kapatmadın değil mi?
Kapatıyorum dur lan. Kapatıyorum hadi.
Kapatma. Natik ebeyze soksun.
Anladım abi.
Wee, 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 wee.
Hadi görüşürüz.